Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ege ile Poyraz'a kışkırtma videosu çekiyoruz değil mi Alya?
Evet.
Yani o kadar güleceksiniz ki. Şimdi planlarımızı yazalım, yazmaya geçelim. Arkadaşlar planlarımız neler olsa acaba? Bir düşünün bakalım. Mesela yanlarına gidip onların oyunlarını bozmak. Hemen yazalım. Başka ne yapalım acaba? Alya birazcık düşün. Gel yanıma.
Hmm.
Biraz düşün hadi. Hadi beynini çalıştır hadi. Hadi bakalım.
Onları oyalayalım oyunda.
Ne?
Oyalayalım.
Yok, o oyunlarını bozmak olur. Şimdi ne yapalım? Onları gidip gıdıklayalım mı?
Evet, gıdıklayalım.
Hemen yazalım.
Ay ben ne yapayım? Poyraz yazabilir miyim?
Tamam arkadaşlar, başka ne yapsak? Onları da sonra düşünelim. Şimdilik bunları yapıp başka planlarımızı planlarımızı da yazarız hemen. Birincisi oyunlarını bozmak mı olsun yoksa onları gıdıklamak mı? Aa, ya da onları şey yapalım.
Oyunlarını bozma.
Onları böyle kovalayalım. Onların üstüne binmeye çalışalım. Ama kamerayı saklamamız lazım. Şimdi gidip
Kamerayı bence kitabın arkasına koyalım.
şimdi onları buraya çağıralım. Hemen onları şey yapalım. Şey, gıdıklayalım onları. Bence çok iyi olur. Hemen yapıyorum.
Evet. Nereye saklayalım?
Acaba böyle hiç belli mi ki? Yok. Arkadaşlar kamerayı çok fazla gizlemem gerek. Sizin üstünüze bir şeyler koyacağım. Çünkü görünmememiz lazım. Görünüyor mu? Bizi görüyorsunuz değil mi? Aa, manigo, manigo. Tamam, hadi bakalım. Hemen onları çağıralım.
Hadi. Poyraz bir gelsenize.
Hadi gelin ya.
Hadi bir gelin ya. Gelin gelin. Gelin gelin gelin.
Ne yapacağız? Gıdıklayacağız. Evet, onları gıdıklayacağız.
Ege, Poyraz hadi gelin.
Bir şey diyeceğim. Size çok büyük bir tane sır vermek istiyorum.
Sticker değil mi?
Size çok güzel bir tane sır vereceğim. Gelin. Ege gel.
Hadi gel sır veriyorum sana.
Sır. Siz hayatınızda hiç altınıza yaptınız mı?
Tabii ki de evet.
Gel.
Tabii ki de. Gıdı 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 gıdı. Bu muydu?
Abi nedense gıdı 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 gıdı.
Ben gıdıklamam.
Tünel zamanı.
Gıcı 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 gıcı.
Alo, çek çek. Arkadaşlar kamerayı almam gerek. Bizi fark ettiler ve hemen oradalar. Ne ne ne.
Arkadaşlar biraz sonra çekelim. Arkadaşlar.